Yeni videodan hepinize merhaba. Biz kalktık. Saat bugün Aras yedi buçukta kalktı. Yani dün erken uyumuştu. Saat sekiz buçuğa doğru uyumuştu, dokuza doğru. Ama bugün bu kadar erken kalkmamalıydı. Bilmiyorum yani çok yorucu bir gece geçirdik zaten. Uyumak istemedi pek. Sürekli yerlerde yatmak istedi falan yine. Şimdi geziniyor havucu elinde. Ben de zeytin ağacını izliyorum. Şu anda beşinci bölümdeyim. Çok güzel bir dizi. Gerçekten akıcı, bayağı güzel ilerliyor şu anda. Ee, kalktık saat yedi buçukta kalktı Aras. Hemen ben ona bir süt burger ve su verdim. Kokomelon açtım. O onu izlerken bir yarım saat daha uyudum. Sonra bir baktım yine geldi. <laughs> Artık dedim tamam, kaçış yok, kalkmamız lazım. Kalktım, ondan sonra da güzelce kahvaltımızı hazırladım. Beraber Aras'cığımla kahvaltı yaptık. Eşim uyuyor şu anda. Ben de öyle dizi izliyorum. Başka hiçbir şey yapmadım daha bugün. Bu da böyle volta atıyor evin içinde. Anneciğim. <laughs> Sonunda mutfağa gelebildim tekrar. Kahvaltımızı yaptıktan sonra mutfaktan kesin çıkış yapmıştım. Ee, şimdi eşim kalktı. Ona kahvaltı hazırlayacağım. O yüzden geri mutfağa geldim. Ee, Aras'cığım oyuncaklarıyla oynuyor çok şükür sonunda. Bayağı bir bugün üstümden inmedi. Tepemdeydi sürekli. O kadar sıcakladım ki yani şu an dışarıda da kavurucu bir sıcak var. Aras ne yapıyor bir bakalım hadi. Hmm, canım annem. Ne haber? Bir bak bakalım kameraya. Bir bakar mısın bir kerecik? <gasps> Merhaba. Yok, asla durmak istemiyor. Kameraya bakmak istemiyor. Odanın hali harap yani. Gene başlamış dağıtmayalara. Hiç sıkılmıyor da bu odayı dağıtmaktan. Orası da kara delik. Bütün arabaları oradan aşağı atıyor. Bu ne sıcak Allah'ım, bu ne sıcak. Çok sıcak. Diziyi falan izlettirmedi. Beşinci bölümde kaldım. Yani yarılayamadım bile beşinci bölümü. Çünkü sağ olsun Aras'cığım. Bugün aşırı bağımlı bana. Bilmiyorum Aras'ın bu hali ne olacak? Nereye gidecek? Çünkü çok yorulmaya başladım. Artık böyle sürekli tepemde olunca çok yorucu oluyor benim için gün, günler. Çok zor geçiyor günler. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, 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 geldim.
Akşam oldu, ben ancak daha konuşabiliyorum. Bugün çok video çekesim gelmedi. Aşırı sıcak ve bunaltıcı bir hava vardı. Aras da sağ olsun tepemden hiç inmedi. Akşam bir parka götürdük Aras'ı. Parktan sonra da çıktık. Eve geldik. E, yemek falan derken öyle vakit geçti bitti. Aras'cığım şimdi uyudu. O uyuyunca biz de hemen bir dizi açalım dedik. Dizimize devam edelim. E, eşim bu arada Zeytin Ağacı'nı izlemiyor. O yüzden ben onu tek başıma izliyorum o uyurken gündüz. Yani bugünkü video biraz kısa oldu. O yüzden ben de dedim ki bugün paylaşmayayım. E, artık yarın da çekeyim. İki günlük bir video olsun diye düşündüm. Hem daha dolu dolu geçsin. Çünkü hiçbir şey yapmadım bugün. Yani sadece e, evi toparladım. Her zamanki yaptığım işler yani. Asla bir iş yapmadım. Makineye çamaşır atamadım. Hava e, bir açtı bir kapattı. Bir sıcaklaştı bir soğuklaştı. Anlamadım. Çok şaşırtıcı yani bugün. Ağustos'un üçte biri bitti ama hala daha böyle havalar bir dengesiz. Anlamadım niye böyle. Şimdi bu videoyu sonlandırıyorum. Benim için ertesi gün, sizin için üç dört saniye sonrası olacak. Ertesi gün görüşürüz inşallah. İkinci günden hepinize merhaba. Saat şimdi bire geldi. Ben ancak daha telefonu elime alabildim. Ee, karşıda bir e, kına olacak sanırım bu akşam. Bu akşam mı bilmiyorum da yani e, buraya dün şeyleri astılar, böyle lambaları, bayrak falan astılar. E, hava bugün çok güzel ve sıcak bayağı da bir. Biz kalktık, sabah sekizde kalktı Aras bugün. Güzelce kahvaltımızı yaptık. E, eşim biraz daha uyuyor şimdi. Uyanınca ona da kahvaltı hazırlayacağım. Bu akşam ablamlar geliyor. Asel geliyor. Ee, onlar birkaç gündür gelmek istiyorlardı zaten ama ablam biraz kendini hasta gibi hissettiği için gelmek istememişler. Öyle olunca bugün aradı işte. Geleceğiz eğer müsaitseniz dedi. Onlar akşam gelecekler yemeğe. Beraber yemek yiyeceğiz. Güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Şimdi ben de e, dedim ki bir açılışı yapayım. Çünkü dün hiçbir şey yapamadım biliyorsunuz. Bugün de güzelce bir şöyle büyük süpürgemizle, temizlik robotumuzla bütün evi bir süpürelim. En azından şey olsun, bir açılayım yani. Öteki türlü çünkü e, yat yat yat, otur otur otur, bütün gün başka hiçbir şey yapasım gelmiyor sıcaktan. Buraya da bonfile çıkardım buzluktan. O erisin, güzelce bir onunla ya yahni yapacağım. Ya da e, bilmiyorum artık ne yaparım bilmiyorum. Bugün bir karar veririm ne yapacağımı. Ama şimdilik bunu çıkartmış oldum. Dün bu arada markete gittik. Onları ben gösteremedim. Marketten yağım bitmişti. beş litrelik yağ aldım. Tat'ın domates salçasını aldım. Bu bir buçuk kilo olanı. Ee, burada Mis'in Labnesini ve bir de e, salam aldım. Bugün böyle lavaşa şey saracağım. Güzelce kahvaltılık eşime. E, başka da bir şey almadım. O yüzden çok çekmek de istemedim ne aldığımı. Buraların hali de böyle. Şimdi güzelce bir bulaşıklarımı halledeceğim. Makinenin içindekiler pis zaten. Onlar direkt yerleştirilecek. E, mutfaktaki işimi hallettikten sonra da inşallah süpürge işine girişeceğim. Bugün erkenden e, kendimi şey yaptım, hemen modumu yükselttim ve dedim ki hemen bugün hallediyorum. İnşallah bakalım şimdi bütün evi bir güzelce süpürelim. Aras'cığımın keyfi yerinde. O şimdi e, havuç yemek istedi. Ona havuç verdim. Şimdi odasında oynuyor. Bakın buraların halini göstereyim. Şurada yastıklar, çamaşırlar. Tamam gelmedim, gelmedim. Tamam bay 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 bay. Tamam bay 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 tamam. Evet, beni kovduğuna göre yine bir işler peşindesin sen. Hadi görüşürüz. Kapı kapandığına göre demek ki Aras'cığım orada kaka yapıyor. Şimdi ben mutfağımı toparlayayım hazır Aras orada duruyorken. Ondan sonra da inşallah süpürgeye başlayalım. Vallahi bulutlar geldi. Ben çamaşır asarım zaten bulut olur. E, nevresimleri asmıştım. Bir posta çarşaflar kurudu. Hemen bunları serdim ama yok yani kuruyacak gibi değil. Toplayacağım büyük ihtimalle. E, bu arada ben bir türlü başlayamadım işlere. E, buralar falan her yer toplu çok şükür. Hiçbir yerde bir dağınıklık kalmadı. Bütün evimi toparladım. Kayınvalidem şöyle erik göndermişti. Bunları güzelce yıkadım, ayıkladım. Ezilenleri falan vardı. Çok güzeller, tatlı tatlı. Şimdi başlayacağım. Hemen şöyle bir odaları turlayalım. Aras'cığım düşürmüş süpürgeyi sağ olsun. Bir de üçüncü postayı da atmıştım diğerlerini çıkartınca. Neyse artık. Buraları güzelce yastıklarını falan her şeyi aldım. Güzelce bir süpüreceğim. Bu odalardan başlayacağım. Öne doğru gideceğim bu sefer. Aras'ın yatağının üzerine koydum o yastıkları. Efendim Aras'a da şey verdim şimdi. Bonibon mu? Ondan verdim. Tamam hadi geç otur sen. Otur izle hadi. Otur oraya. Otur. Hayır hayır sallama sallama. Aa, o tabii otur. Otur oraya. Çık yukarı. Oraya koydum. Otur oraya. Hı, tamam. İzle hadi. Onu televizyonu açtım. Şimdi güzelce ben süpürgemi yapayım. Artık bu evi bir tertemiz yapalım. Kaç gündür sürekli küçük makineyle süpürüp duruyorum ama diğeriyle süpürmeyince bir şey olmuyor. Koltuk yine battı bu arada. Bir daha silinecek. Evet hadi bakalım başlıyoruz.
Sağ olsun yağmur yağdı ve ben kapıyı asmak durumunda kaldım. Buradakiler zaten kurumuştu, masadakiler, ama kapıdakiler hala çok ıslak. Diğerlerini de tele asmak durumunda kaldım. Burayı süpüremedim ama şimdi hemen bir markete gitmem lazım. Akşam için e, bir marketten gidip bir şey almam gerekiyor. Bakın böyle yağdı geçti ama sanki de hala daha yağacak bir şeyler var gibi. Bakalım.
Burayı süpürmedim henüz. Hemen buraya da hızlıca süpüreceğim. Sonra Aras'cığımla markete çıkacağız. Ee, bugün ne yapacağım onu söyleyeyim. Bonfileyi böyle jülyen biçimde doğradım. İçine de sadece zeytinyağı koydum. Hafif bir saat iki saat marinasyon olsun diye. Bugün fajita var. Ben et fajitayı çok seviyorum. O yüzden ablamlara da onu yapmak istedim. E, lavaşım aslında vardı ama yine lavaş alacağım. E, dört tane kalmış. O az gelir, yeterli gelmez. Lavaş alacağım. Bunun için bir de acı tatlı sos alacağım. Marketten geldik. Hemen aldıklarımızı göstereyim. Migros'ta e, otuz liraydı lavaş. Hatta yani on iki tanesi de değil. sekiz tanesi falan ununun. otuz lira olunca ben de Bim'inkisi o gün on dokuz buçuk liraydı. yirmi liraydı. Yine bundan aldım. yirmi lira bu. Diğerlerinin paralarını bilmiyorum. Migros'ta yüz lira tuttu. Şöyle Schweppes aldım. Bir tane Uludağ limonata. Şöyle Etigong'un şundan aldım. Aras'cığım şu cipsten istedi. O da bayağı bir yedi orada. Şöyle tek sütün yağlı sütünü aldım. Calve'nin acı tatlı sosunu aldım. Çok güzel oluyor. Sweet chili diye geçiyor. Ee, bunun bir de zaten acı sosu da var. Yani acı sosla yapılması da gerekiyor. Hem bundan koyuyorum hem bir de acı sos koyuyorum ekstradan. Çok lezzetli, çok tatlı bir e, sos oluyor. Bugün zaten yapınca gösteririm nasıl yaptığımı. Şöyle üç beş tane de hemen salatalık aldım. Bir de bir buçuk kiloluk yoğurttan aldım. Bu kadar da alışverişim. Başka bir şey almadım. Aslında e, aşurelik malzeme alacaktım ama sonradan e, buğday hemen pişmez diye düşünerek almaktan vazgeçtim. Artık onu başka bir zaman yaparım inşallah. Bakalım duruma göre artık bakacağız. Şimdi ben hemen hızlıca bunları yerleştireyim. Sonra artık işlerimi bitireyim. Çünkü e, saat altı buçuğa geliyor. Ablamlar saat yedi gibi, yedi buçuk gibi falan gelecekler. En azından onlar gelene kadar et pişmiş olsun ki daha sonra artık soslamasını ve e, sebzelerini koymayı hallederiz. Evet, hemen bunları hızlıca yerleştiriyorum. Düğün bizim kapının önündeymiş. Bir tane de burada varmış. Ben bilmiyormuşum. <laughs> Şuradaki düğün bugün değil sanırım. Oraya da asmışlardı ama şimdi böyle konvoya çıktılar bizim kapının önünden. Şu an e, kapının önünde masalar, sandalyeler, bildiğiniz sünnet düğünü yapacaklar. Ama çok güzel yani. <laughs> Bir görseniz o ortamı. Çok hoşuma gitti. Bu arada Klimex'i açmadım henüz. Balkonu süpürdüm. Hemen bir açalım. Pisliğimize bakalım. <laughs> Hemen bunu kapatıyoruz. Görünmesin pisliğimiz. Ben hızlıca bunu temizleyeceğim. Sonra başka hiçbir işim kalmadı. Etim de burada haşlanıyor. Ee, kendi yağıyla, suyuyla çok güzel haşlandı. Köpüklerini falan hep aldım. Hiçbir şeysi kalmadı çok şükür, güzel yani. Fajita için gereken tek malzeme bunlar. Yeşil biber, kırmızı biber ve soğan. Ee, bir de o sweet chili sos dediğim sos. Çok güzel oluyor.
Here I am, No, it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. I was high and I was low, moved through mountains, rain and snow, but I felt that I was further from the truth. Then one dark and stormy night, rolling thunder, flashing light, heard a whisper in the night, and it said, you should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go.
Ablamlar gittiler. Biz de şimdi yatacağız artık. Aras'cığım uyuyor çok şükür. Kalmadılar. Ben kalırlar belki demiştim ama Aselciğime çok şükür doydum bugün yine. İnşallah en kısa zamanda yine görüşürüz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.